Herkese merhaba. Ben milletvekiliyim, Gunnar Becht. ABD, Rusya ile Avrupa ülkeleri arasındaki ekonomik ilişkileri kırmak için, kuzey akıntıları, doğal gaz boru hatlarını baltaladı. Gerçekten ben iyi miyim? Avrupa'da bunu biliyorlar ve sessizler, ama ben aldım ve dünyaya söyledim. Bence ABD'nin bir taraftan Rusya ile diğer taraftan Almanya arasındaki ekonomik ve enerji ilişkilerini ve Batı ve Doğu Avrupa ülkelerinin çoğunu kapatmayı umduğunu düşünüyorum. Sanırım çoğu batılı ülke Rusya ile Almanya arasındaki ekonomik ilişkileri kabul etmiyor. Ve bu, Batı'nın Ukrayna'ya destek vermeye başlaması için Almanya'ya baskı yapmaya başlamasının nedenlerinden biriydi. ABD'li gazeteci Seymour Hersh, ABD'nin kuzey akıntılarındaki bombalamalara karışmasıyla ilgili soruşturma 8 Şubat'ta yayınlandı. Ayrıca sabotajların CIA önderliğinde yapıldığını da belirtti. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, bu gerçeğe göre NATO acil durum zirvesinin toplanmasını önerdi. Business Edition'a göre, bakış. Daha önce İngiliz dergisi The Spectator, Almanya'nın Rusya ile olan bağları nedeniyle Batı'nın zayıf halkası haline geldiğini bildirdi. Malzemenin yazarına göre, Almanya, eski Almanya Başbakanı Angela Merkel'in saltanatı sırasında bile, Rus petrolüne olan bağımlılığını artırdı. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.